Aa, Asya hoş geldin.
Hediye Tolga evde mi?
Tolga evde yukarıdaydı.
Bir seslenebilir misin?
Tamam.
Hediye, ben koşuya çıkıyorum. Önemli bir şey olursa bana haber ver, olur mu?
Tamam.
Tolga? Tolga! Beni görmemiş olamaz herhalde değil mi? Hediye tut şunu. Tolga! Tolga! Ya Tolga bir dur.
Ne var Asya?
Ya bir dur bir konuşalım.
Ya ne konuşacaksın benimle? Yine bir yalan mı söyleyeceksin?
Ne yalanı ya? Yalan falan söylemeyeceğim. Tolga bir bekler misin? Tolga nereye ya bir bekler misin? Tolga bir bekler misin? Tolga bekler misin beni? Tolga. Yeter artık bak. Senin bana bunu yaşatmaya hakkın yok.
Ama senin bana yaşatmaya hakkın var, öyle mi? Şimdi ne diyeceksin bana? O senin baban. Seninle barışmak istiyor falan mı diyeceksin?
Ya nereden çıkıyor bunlar? Benim böyle bir niyetim yok. Ben onu tanımıyorum bile.
Ya sen bırak şimdi onu. Sen kaç paraya anlaştın onu söyle.
Kaça sattın beni?
Yeter! Kendine gel ya! Ne biçim konuşuyorsun? Sen bana böyle davranamazsın. Ben bütün gün gözyaşı döktüm ya. Kendimi nasıl affettireceğim diye bütün gün ağladım. Ağzından çıkanı kulağın duysun. Bana böyle davranamazsın. Canımı yakıyorsun artık.
Asya.